Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Messor Structor'la karşınızdayım. Nasıl beslendiğini hiç çekmemiştim. Onu çekeyim dedim. Bir hayli fazla yumurtası var. Şimdi arkadaşlar, Messor Structor'lar hasatçı karıncalardır. Diğer karıncalar kadar proteine ihtiyaç duymazlar. Aksine daha çok tohum tarzı şeylere ihtiyaç duyarlar. Şekerli suya diğer türler kadar ihtiyaç duymazlar. Aynı proteinde olduğu gibi. Strese girdi tabi doğal olarak. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz pupa. Şurada hani bacaklı gibi olanlar. Bacaksızlarsa larva. Bakın yumurtaları görüyorsunuz. Küçükler yumurta. Kraliçemiz. İki hafta içinde işçiye dönecektir tahminen. Şekerli su, protein verildikçe üretim hızları, yumurta sayısı artacaktır. Etrafta gördüğünüz o küçük karıncaların çoğu Messor Structor'dır.